Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne oyun oynuyoruz biliyor musun? Ev gelme. Aa, Roblox'u. Roblox'u da diğer edelim mi? Bu da benim arkadaşım olsun. Dur, sana bir tane Roblox daha getireyim mi? Aa, ben ben
Ne oynuyorduk? Ne oyun oynuyoruz biz bugün?
evine gel pazarcılık.
Peki. Ne yapacağız? Balıkları mı tutacağız?
Ehe.
Evet, biz size bugün kırmızı balık oyunu oynayacağız. Kırmızı balık oyunu oynarken ekstra ne yapıyoruz?
Neyse.
Başka oyuncaklar da koyduk.
Böyle.
Onlar da bizi seyredecekler.
Evet.
Evet, şimdi önce yirmi dört tane balığımız var. yirmi dört tane balığımızı e, oyun tablasının içerisine yerleştiriyoruz.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya tatlım. Böyle bir şey olamaz.
Hadi otur, balıkları yerleştirelim hemen. Senin en sevdiğin renk hangisi?
Bu ve bu.
Balıklardan en sevdiğin renk hangisi?
Mavi, kırmızı, yeşil.
Evet, tamam. Hadi yerleştirelim balıkları. Hadi sen de yerleştir. Ee,
Kırmızı, yeşil, mavi.
evet, sen bize renkleri söyle yerleştirirken hadi.
Ha, pijama askerler yani.
Ha, sen o renkleri seviyorsun. Peki. Balıklarımızın rengi mavi var.
Yeşil. Bunları sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir,
on nerede?
on,
on, on bir,
on bir, on altı.
on altı, on iki yok.
Aa, bunları bulmuşuz biz değil mi?
Evet, şimdi biz balıklarımızın hepsini yerleştirdik ve dört tane oltamız var. Şu an iki tane oltamız yok.
Buraya koyalım anne.
Çünkü iki oyuncuyuz ve iki olta bizim için yeterli. Değil mi HasanAli?
Bak evet. Bak bunlar da burada seyretsinler anne. Tamam.
Evet, onlar da seyretsinler oradan bizi. Şimdi ne yapıyoruz? Oyunu açmamız lazım. Bir düğmesi var, onunla oyunumuzu açıyoruz.
Ay açamıyorum. Sıkıca bağlamış.
Sıkışmış mı? Tekrar dene. Sen güçlü bir çocuksun.
Hmm, olmadı.
Yapabilirsin. Bir daha dene.
Almadel'in tarzı.
Evet, kırmızı kırmızı balık oyunumuz başlamış bulunmakta.
Almadel'in tarzı. Al Almadel'in tarzında değil mi?
Haydi. Şimdi HasanAli.
Almadel'in tarzından değil mi?
Evet. Şimdi ee, sen hangi renk oltayı seviyorsun?
Bu.
Ma, e, yeşil renk. Ben sarı renk alayım.
Ben bir bunu, ben bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu, ve bunları, bunları, bunları.
Şimdi biz HasanAli ile HasanAli ile biz balık tutacağız.
<laughs> Atacak. Şu, sen bu balığı sana alma, tamam mı?
Tamam, o zaman ben şuradan bir tane turuncu balık, sarı balık
Bana için, bu, bana için bunu alabilir misin?
alırım. Dur. Bir tane benim için alayım.
Yaşasın.
Hadi sen de dene. Aa, ben kendim için bir tane yeşil balık tuttum.
At anne, şu ikisini bana alabilir misin mavi balıkları?
Alabilirim. Sen de dene ama, tamam mı?
Tamam. Hadi hadi hadi.
Bir tane turuncu tuttum. Aa süper, sen de tuttun bir tane mavi.
Ha, bu sefer ikimiz sen de bir tane ben alayım o mavi.
Ben yine turuncu tuttum.
Hadi hadi. Hadi anne hadi.
Hadi devam.
Aa anne, bunu yakalamıştın anne. Anne anne.
Yakalamış mıydın? Tekrar dene. Tekrar dene, yapabilirsin. Hadi. Az önce nasıl yaptın? Yeşil tuttum.
Anne bana bu mavi alabilir misin?
Alabilirim. Haydi sen de diğerlerinden dene o zaman.
Yeme balıkçı seni tutacak. Seni at.
Senin için yakaladım.
Yaşasın. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay, ikimiz paylaşalım anne senle.
Paylaşalım. Bunu da senin için tuttum.
Yaşasın. Teşekkür ederim. Sefer ben... Bak anne bak. Bak bak. Bak.
Vav süper. Bir tane daha tuttuk.
Süper. Anne bu. Bu sefer benimki böyle tak. Bak benimki bu sefer böyle takla attı.
Evet.
Sonra da böyle yaptı.
Evet.
Hmm.
Haydi devam devam devam.
Aa eşi.
En çok balığı kim tutacak? Bunu senin için tuttum.
Aa, eşi. Beni, bana eşini eşi tutar mısın?
Tabii tutarım ama sen de tutmaya devam edeceksin.
Aa, iki, ikimiz, ikimiz. Bir de benim baykuş kız. Baykuş kız. Kertenkele, kedi, çocuk, baykuş kız.
HasanAli. Bak yukarı çıktı.
Yani.
Yakala.
Ah, yeah! Yaşasın. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şu oyunu bir tur atamadım anne.
Haydi devam devam, sen de tutuyorsun. Sarı var mı sende?
Oh.
Bende yokmuş. Vav sen de tuttun.
Oo çok güzel.
Bir tane yukarıda var.
<laughs> Yok evet, nasıl çıkar anne o?
Toplam yirmi dört tane balığımız var. Hadi şarkısını söyle.
Seni tutacak. Tepkine atacak. Kırmızı balık mı? Kırmızı balık kaç kaç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı balığımız.
Kaç.
Şu an beş balığımız kaldı.
Kaç kaç kaç.
dört tane kaldı.
Kaç sakın yemek yemek sakın.
Aa!
Haydi haydi haydi, iki tane sen iki tane ben.
Şunda, şunda, şunda bende yok ama.
Hangisinden yok?
Bundan.
Turuncu mu yok? Hadi yakala turuncuyu.
Sen önce bunu alayım. Bana için tutabilir.
Al, senin için tuttum.
Yaşasın. Sarıyı da bana için tut. Şunu da şunu da.
Ağzı açık kaldı HasanAli onun.
Heh.
Ağzı açık kaldı. Yakala.
Aldım elimle. Anne.
Son balığı kim yakalayacak? Hadi.
Ben.
Bir daha.
Bozulacak mı?
Bozulur öyle yaparsan.
Çok. Anne bu oyundan sinir oldum anne.
Bak bak bak, son balık kim tutacak?
Anne sen tutma.
Sen tuttun, süper. Çok güzel, biz balıkları tuttuk.
Hadi yine. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Hadi yine anne.
Tabii ki.